Arkadaşlar merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size on beş bin aboneye özel çekiliş videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar on beş bin aboneye ulaştığımızda sizlere çok güzel ispenç civcivleri hediye edeceğim. Şimdi civcivleri göstereceğim. Çekilişe katılma şartlarından bahsedeceğim. Hadi devam edelim. Arkadaşlar şimdi videoya geçmeden önce lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdi vereceğimiz civcivler buradaki dört adet ispenç civcivimiz olacak. dört adetin üçü tavuk. Bakın şu horoz. Bu horoz olanı. Ulan dur. Bakın bu. Daha sonra şu alttaki tavuklardan bir tanesi. Daha sonra diğer ikisi bakın şurada su içiyorlar. Şu yine renkli olanlar arkadaşlar. Bakın şu, bakın tam ikisi. Yani bugün yakalayıp direkt onları bir şeyin içine koysaydım daha iyi olurmuş ama çok da sıkıntı değil. Yani ispenç vereceğiz sonuç olarak. Şöyle hayvanlar güzel. Nerelerdesiniz? Bakayım. Ya bakayım. Bakın arkadaşlar üç tavuk, bir horoz. Horozumuz bu arkadaş. Gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel bir horoz olacak. Tavuklarımızda balta ibik olanlar da var. Normal olanlar da var. Şimdi gelelim çekilişin katılma koşullarına. Arkadaşlar çekilişin katılma koşulları çok basit. Kanalıma abone olup şu an izlediğiniz videonun altına abone oldum, katılıyorum yazdıktan sonra aşağıya bırakacağım Instagram İbo'nun Tavuk Çiftliği sayfama son gönderi attım. Şimdi e, çekilişle ilgili. Oraya üç arkadaşınızı etiketlemek yeterli. Arkadaşlar etiketleri lütfen doğru yapalım. Yanlış yapılan etiketler veya tek yorum halinde yapılmayan etiketler geçersizdir. Bilginiz olsun. Yani tek yorumda üç arkadaşınızı etiketleyerek Oy, ne oldu lan? Elimi ısırıyorsun. Yani tek yorumda üç arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Bakın şu an ispençlerin tamamı orada. Şu görmüş olduğunuz arkadaki ispençleri sizlere hediye edeceğim. Çekiliş ne zaman olacak? Çekiliş YouTube kanalımız on beş bin aboneye ulaştığı günün akşamında veya yarınında canlı yayında YouTube üzerinden yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir katılım olur ve de ihtiyacı olan arkadaşlarımızdan <clears throat> birine gider. Evet, şimdi gelelim şöyle kümeste ne var ne yok. Arkadaşlar şimdi bizim şeyler gümüş zibritler iki horoz olunca çok haşır böyle gürültü şey oldu, korktular. Ben de teke düşürdüm. Bakın bir horoz. Ya bundan bile yine korkanlar var. Tünekte duruyorlar yukarıda. Kızlar.
Maşallah burasının keyifleri iyi. Bu arada devamlı çekiliş yapacağım arkadaşlar bundan sonra. İşte tavuk civcivi olsun, bıldırcın civcivi olsun. Bakın burada Ukrayna bıldırcın civcivlerimiz var. yirmi günlük civarında. Hatta yirmi gününe geçtiler, yirmi iki günlük oldular. Maşallah keyifleri yerinde. Biraz daha hatta sıcak olmuş. Gerçi bura kapalı ama işte. Artık civciv kafeslerinden alacağız zaten onları. Burası bizim tavuk civcivleri. Bakın maşallah her çeşitten var. Rahibe fizanından tut, sultan, ee, sonra ne var? Cüce koşin, mavicilerimiz var. Bunların tabii büyük bir kısmı gidecek arkadaşlar beş altı gün sonra. Birkaç tane zibrit görüyorsunuz. Amerikanuslar kocaman oldu. Artık onları buradan alacağım. Başka bir yere koyma vakti gelmiş onları. Bu arada şu bizim ligorinlerde, çalışma ligorinlerimizde siyah beyaz olanlar var. Tüylerde açılma olanlar olmuş. Yani o yüzden onları büyütmeye devam edeceğim. İlerleyen zamanlarda güzelleşebilirler. Evet, burada ne var? Çimbıldırcınlarımız. Ne yapıyorsunuz? Bakın arkadaşlar, çimbıldırcınlarımız da maşallah büyümeye devam ediyorlar. Artık yavaş yavaş renkleri böyle oturmaya başladım. Blue renkler var. Daha çok fark ettiğim kadarıyla daha, daha çok değil de daha çok şu renklerden var. Şunlardan. Bakalım blue'lar falan var. Güzel olacak yani. İnşallah hepsini büyütebilirsek. Alt katlarımız boş. Şu an makinamız çıkımda. Şöyle geçelim içeri bakalım ne var ne yok. Gençler ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, cüce koşinleri birleştirmiştik. Geçen günkü videoda biliyorsunuz. Nerede bizim korkak Hayati? Hayati kesin şunun altında. Aynen tam tahmin ettiğim gibi. Hayati kaçıyor devamlı. Ama öyle böyle bir şekilde anlaşacaklar yani. Çık bakayım Hayati. Bıraktım, ezilme. Hayati korkudan orada. Bu horoz yani en kötü ihtimal şu bizim diğeri nerede? Neredesin oğlum? Heh. Buna bir şey demiyor. En kötü ihtimalle bu erkek olduğu zaman burada yanında takılacaklar. Havalar inanılmaz sıcak arkadaşlar. Öyle böyle değil. Hayır, çıkmak yok. Çıkmak yok. Havalar gerçekten inanılmaz sıcak. Hop. Aha, kaçırdık bir tanesini. Ben nereye gidiyorum?
Neyse sen takıl hadi. Bugünün yumurtalarını topladım. Şöyle size sultanlarımı da göstereyim. Gençler, ne yapıyorsunuz? Bakın sultanların yanındaki ferik horoz artık bayağı büyümeye başladı. Yakında o da eşleşmeye başlar. Yani mematiyi ekleyemedik ama pek de sıkıntı olmadı. Gördüğünüz gibi keyifleri iyi ama hava çok sıcak. Evet, kümesimiz de böyle. Belki çekiliş vasıtasıyla ilk defa bu videoyu izleyecek arkadaşlar olur. Kümesimizdeki hayvanları gösterelim. Şöyle burada bizim ligorinlerimiz var. dört tavuk bir horoz. Beyaz ligorin ve black motlet ligorinle çalışma yapıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor bunlarla ilgili. Tabi başaramayız diye burada hazırları da var. Black Motlet. Bakın burada yedi artı dört ligorin civcivlerimiz var. Bu arada arkadaşlar bu tüy yeme problemini maalesef çözemedik. Yani bakın ligorinler tüy yiyor. Şimdi şey yapacağım. E, bu tarafı yan tarafa alacağım buraya. Bunları salmayacağım. Bu ferikleri dışarıda gezdireceğim. Yani dışarı salarsak geçeceğini söyleyenler var. Bakın rahibe fizanların diğerinin de sırtı açılmış. Onun da açılmış. Hatta brachial'in bile açılmıştı. Demin gördüm ben de. Brachial tavuğunun bile bakın. Bunun bile sırtı açılmaya başlamış. Yani bunlarda tüy yeme sıkıntımız var. İnşallah dışarı salarak bu sorunu aşmaya çalışacağız. Yani vitamin falan her şeyi verdim. Yerleri de geniş aslında ama maalesef var. Burada neyimiz var? Burada fizanlarımız var. <laughs> Kaptan oğlum bu ne hal? Kaptanın tüyler falan bozuldu. Benim profil fotoğrafımdaki rahibe fizan horozumuz. Bakın çok yoğun bir tüyde. Tavuklar da aynı şekilde. Gelme. Gelme. Nereye geliyorsun? Baksanıza kuyruğu ne güzel dimdikti ama artık <laughs> küçüldü. Neyse o büyür. Büyür. Hiç sıkıntı değil. Daha da güzelleşir. Bizim Hayati'nin oğlu. Arkadaşlar bu horoza ama neyse bunu daha sonra sorayım. Çünkü şimdi çekiliş videosu. Gel bakayım içeri gel. Gel. Geç hadi geç. İçeri geç. Hı. Evet, kümesimin burası bu kadar. Şimdi şu içeride de hayvanlarımız var. Burada nelerimiz var? Burada bıldırcınlar ve civciv kafeslerimiz var. Yine burada gümüş zibritleri demin gösterdik. Burada gümüş ligorinlerimiz var. Silver ligorin. Bakın dört tavuk bir horoz.
Maşallah daha pek yumurta alamasak da inşallah en kısa zamanda başlayacaklardır. Hayvanların birçoğunu yeni getirdim ben de arkadaşlar. O yüzden sistem tam daha oturmuş değil. Burada yumurtlayan sabel potlarımız var. bir artı bir. Ve var önen Isabel sabel potlarımız. Bunlar da tüydeler yine. Ama yumurtalar devam ediyor. Zaten bir artı bir. Gördüğünüz gibi maşallah. Güzel güzel büyüyecekler. Daha doğrusu civcivleri büyüyecek bunların. Bir yirmi otuz tane civciv yapabilirsek bunlardan daha sonra anaçları gönderebilirim. Çünkü alttan yeni büyütmek için bir artı bir ile çok bir şey olmayabilir. Burada nelerimiz var? Barbu Danvers ırkından hayvanlarımız var. Bakın bir artı bir ve de siyahlar da iki artı bir ama horozu biraz rahatsız. Şu an oradalar. Yani şeydeler. Horoz tedavi altında. Son olarak da kümesinde şöyle gümüş fizanlarımız da var. Bakın arkadaşlar, lütfen birer maşallah esirgemeyelim. Çekilişle ilgili şimdi son kez duyuruyu yapacağım. İnşallah ihtiyacı olan, bu işi, hobiyi seven bir arkadaşımıza, kardeşimize çıkar. Şimdi gelelim. Arkadaşlar, şimdi vereceğimiz civcivler, dur be, dur. Bakın şu ispenç, yine şu alttaki ispenç, arkadaki horoz ispenç, bir de şurada su içmeye çalışan küçük ispenç tavuk. Yani üç tavuk bir horoz hediye edeceğiz. Güzel bir takım. Çekiliş için yapmanız gerekenlerse kanalıma abone olup bu videonun altına abone oldum, katılıyorum yazmak. Peşinden Instagram adresim İbo'nun Tavuk Çiftliği. Alt aşağıya da bırakıyorum onu. Orada paylaştığım son gönderinin altına tek yorum halinde üç arkadaşınızı etiketlemek. Çekilişe katılım şartları bu kadar arkadaşlar. Gayet çok zor bir durum yok. Çekilişe katıldıktan sonra YouTube kanalımız on beş bin aboneye ulaşınca inşallah sizler için canlı yayında güzel bir çekiliş yapacağız. Umarım kanalım ve videom hoşunuza gitmiştir. Ne kadar çok abonemiz olursa o kadar çok çekiliş yapacağız tabii ki. Ya sana ne oluyor? Bir dur be. Nereye gidiyorsun? Yani sizin destekleriniz ne kadar çok olursa ben de o kadar çok çekilişler yapmaya çalışacağım. Bakın ispenç horozumuz da şu. Dur be. Dur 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 dur. Evet, arkaya gitti. Neyse, ben onları tekrardan yarın ayırıp göstereceğim sizlere. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.